YAPYAP kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Cem.
Ben Melih.
Bugün size evde yapabileceğiniz 3 tane şaka göstereceğiz. Ben çok beğendim, Melih de çok beğendi. Siz de çok beğeneceksiniz eminim.
Kötü şakalar ya. Hemen başlayalım o zaman. İlk şakamız Kola Mentos şakası. Zaten biz de daha önce Kola Mentos deneyi yapmıştık. Arkadaşlarım birçoğu daha zaten biliyordur Kola Mentos'un nasıl tepkime gösterdiğini.
Çok da fenadır.
Evet, bugünkü şakamız arkadaşlar, biz daha önce şu Mentos'a şu şekilde bir dikiş iğnesiyle ip geçirdik. Şu şekilde. Şu an ben keseceğim buradan Mentos'u. Şöyle bir keseyim. Şuradan bir yerden. İyidir herhalde. Evet. Daha sonra da şu kolayı bir açalım. Şöyle. Mentos'u iyice şöyle alıp şöyle ben ucunu tutuyorum tabii ki. Tutup şöyle burada bir şöyle kapıyorum. Bir dakika daha sonra kapayacağım. Şu şekilde. Geri kalan ipi de keseceğim. Şuradan geri kalan bir ipi şuradan kesiyorum.
Çok tehlikeli bir şaka oldu yalnız.
Evet. Arkadaşlar biz bunu evde yapabilirsiniz dedik. Gerçi evde yapabilirsiniz ama hani bir tekrar düşünmekte fayda var bu şakayı evde yapıp yapmayacağınıza.
Evet. <laughs>
Çünkü dışarıdan gerçekten Mentos buradan gözükmüyor.
Evet.
Yani tabii dikkatli bakarsanız gözüküyor ama kimsenin aklına gelmeyeceği için bunu biz açtığımız anda zaten bir dışarıda gösterin nasıl olacağını.
Evet, bir gösterelim.
Ama evde yapmamanızı biz öneriyoruz ama evde yapabilirsiniz diyelim.
Yani burada yapmıyoruz işte. Biz bahçeye çıkıp deneyeceğiz bunu.
<laughs> Aynen öyle. Evet, diyelim ki Kola Mentos'u hazırladık, buzdolabına koyduk. Arkadaşımız da açıyor bunu.
Mesela arkadaş da ben olayım burada.
Sen ol arkadaşlar, sen ol.
Konu mankeni olarak
Kurban sen ol. Düştü.
düştü ve pis bir tepkime. <laughs>
Yani bütün her yer bitmez.
Bitmiyor da bak, bitmiyor da yani.
Bitmez.
<laughs> Bir tane attığımız için hani çok yükseğe çıkmadı biliyorsunuz, 4-5 tane atınca birden <laughs> köpürüyor ama bitmiyor.
Evet. Ama evde böyle bir şey. Mutfakta bitmeyen bir köpük.
<laughs> O falan diye arkadaşınız muhtemelen bunu kapatacaktır. Kapattıktan sonra bu tepkime, evet, açtığımız gibi aynı şekilde devam ediyor.
Açınca devam ediyor. <laughs> Kaldığı yerden devam ediyor.
Bir diğer şakamızda ise arkadaşlar bu korkunç maskelerden kullanacağız. Bunu oyuncakçılarda, internette falan birçok yerde bulabilirsiniz. Korkunç maske yazdığınızda. Şimdi uyuyan bir arkadaşımız var. Melih burada temsili olarak uyuyor. Bunu gelip onun yattığı yere şöyle güzelce yerleştiriyoruz. Ve ilk uyandığında insan böyle bir şeyle karşılaşırsa emin olun çok gergin anlar <laughs> yaşayabilir.
Uyanayım mı?
Uyan bakalım. <laughs>
<laughs> Abi korkunç ya gerçekten bu. Hatta biraz da bana baksa böyle daha da korkunç olabilir şöyle.
Yani evet, ilk uyandığın anda yani böyle bir şeyle karşılaşırsan,
Şöyle abi gözümü açsam burada var ya çığlık atarım yani ben. Net çığlık atarım yani.
evet, bu da güzel bir şaka. Son şakamızda ise arkadaşlar yine uyuyan bir arkadaşa ihtiyacımız var. Arkadaşımız uyandığında ayaklarını atabileceği yere, yerde yaklaşık olarak dizlerinin olduğu bölüme denk gelir burası. Şöyle Bu bardaklardan, yalnız bu bardakların cam olmamasına dikkat edin. 15-20 tane ayağını basabileceği yere şöyle dizin ki daha sonra içine su dolduracağız bunun. Arkadaşımız uyanıp ayağını buraya bastığında ayakları su içinde kalacak ve sabah mahmurluğunda, uyku mahmurluğunda bu müthiş olacak. Evet, şöyle dolduruyoruz.
Hepsinde olma gerek yok ya bu şekilde.
Evet, yani hepsini dolduruyorsunuz. Ben hepsini doldurmayacağım.
Şöyle evet.
Kalktığı zaman muhtemelen zaten basabileceği çok büyük bir alan yok.
Buraya basarım zaten, evet.
Belli yerler var. Bu da bence müthiş, iğrenç, pis bir şaka. <laughs>
Yani arkadaşlarınız sizi pek sevmez herhalde o gün. O gün içinde pek sevmez.
Evet.
Arkadaşlar, aileniz kimi yapıyorsanız yani pek seveceğini düşünmüyorum o gün.
Bu arada arkadaşlar tam buradaki linki tıklarsanız Bonbon TV kanalımızda kızların erkeklerden istediği 12 şey adlı videomuza ulaşabilirsiniz. Hem eğlenceli hem bilgilendirici bir video olmuş. Bir izleyin derim. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere. Ben uyuyayım abi biraz şu an.
Uyu uyu, hep biz çalışalım zaten.